Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar, Lunacoin üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere bugün önemli açıklamalar, önemli bilgiler gündeme geldi, söz konusu oldu ve ardından piyasa negatif bir hal aldı diyebiliriz. Ama tabii ki bildiğiniz üzere piyasa negatif bir hal aldıktan sonra Luna Classic'in pozitif yönlenmesi her zaman olduğu gibi devam ediyor. Piyasa artınca Luna Classic düşüyor. Piyasa negatif hal alıp düşünce Luna Classic'in yükseldiğini bir kez daha görmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Tabii ki önemli gelişmeler, önemli açıklamalar oluyor. İlerleyen günlerde de F E D faiz kararı, kararı, Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamaları olacak ve piyasadaki yine oynaklıklar devam edecek diye düşünüyoruz. Tabii ki yirmi Eylül'de de e, bildiğiniz üzere yakım olayları mevcut durumda Luna Classic adına. O tarihe kadar da e, pozitif yönde gelişmeler olacağını düşünüyoruz Luna Classic'te. Binance üzerine konuşacak olursak arkadaşlar, Binance'te e, bildiğiniz üzere Luna Classic ve U S D Classic Binance Convert ile desteklenerek jetonların sıfır ücretiyle takas yaptırımını kullanmıştı, e, kullanıcılara sunmuştu. Tabii ki bunun nedenlerinden bir tanesi söylenti olarak bildiğiniz üzere e, Binance borsasının yakımı istenilen durumda yapmadığı için e, kullanıcıların başka borsalara yöneldiğini e, olayını gündeme geldi. Tabii ki ekstra olarak C Z'nin de yakımı istediği gibi Luna Classic Luna Classic kullanıcıların istediği gibi desteklemediği için Luna Classic kullanıcıları da C Z'ye tavır aldı. Bu yüzden borsayı e, terk etme olayları gündeme geldiği için Binance'in bu tarz bir hamlesi olduğunu, e, kullanıcıları bir nebze de olsun Binance borsasında tutmak için bu hamleyi yaptığını söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki ben diğer borsaların da istenilen düzeyde yakımı gerçekleştirdiği takdirde aynı Luna, yeni Luna'yı, Luna versiyon ikiyi e, piyasaya sürdükleri gibi yakım olaylarını da beklenilen düzeye çekeceğini düşünüyorum Bitcoin kısmında ve Binance borsası kısmında tabii ki. Bitcoin'de de önemli düşüşler piyasaya olumlu, bizim için olumlu etkiler bırakıyor. Ekstra olarak stake eden kullanıcılar için şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. U S D Zone bildiğiniz üzere bizim için önemli bir borsa, e, stake etmek e, olayı. U S D Zone Twitter sayfasından kapandığını duyuruyor arkadaşlar üzüntüyle. E, tabii ki bir girişim yoluyla U S D kurbanları bütünleşmeyi uydurduk ancak işe yaramadı diye de belirtmiş durumda arkadaşlar. E, stake edenlerin de Luna'ların farklı bir doğruluğuna, doğrulayıcıya devretmek zorunda kaldığını özellikle burada belirtiyor. U S D Zone üzerine stake edenler varsa arkadaşlar, e, stake miktarlarını başka doğrulayıcılara aktarmalarını özellikle belirtiriz. E, gördüğünüz gibi burada da detaylardan bu bahsediyor. Delegasyonları tamamen bozulmadan kalır ve Luna'larınız kesilmez. Stake ödüllerini kazanamayacaksınız. Ödülleri hemen kazanabilmeniz için U S D bölgesinde yetki devrini kaldırmanızı ve yukarıda belirtilen doğrulayıcılara birine yetki vermeni öneririz diye bahsetmiş durumda arkadaşlar. U S D Zone üzerinden stake yapan arkadaşların bunlara dikkat etmesini özellikle belirtirim arkadaşlar. Özür ve herkese teşekkürünü de burada özellikle belirtmiş. E, dediğimiz, bahsettiğimiz olay da bu. Binance'in açıklamasında Luna Classic U S D'nin sıfır komisyonuna takas olayını e, borsada tutma imkanı olarak duruyor.
Ekstra olarak şundan da bahsetmek istiyorum. E, gördüğünüz gibi Launchburn'un bir açıklaması söz konusu. Burada da e, bunu buraya koyacağım diye belirtmiş. Do Kwon'a e, özel bir sistemde bulunuyor. Şu anda burada olmamızın nedenlerinden biri kendi fikir ayrılığını dinleme isteksizliği ve aynı fikirde olmayanların karşısında kibridir diye, e, kibridir diye özellikle belirtmiş Do Kwon'un arkadaşlar. E, Do Kwon'un hala bir açıklaması yakım üzerine, Luna Classic üzerine gelmeme sebeplerinden bir tanesinde bu olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. E, tabi Do Kwon'un bu, bu e, süreçte nasıl ilerleyeceği, ne planlarla hamleler yapacağını hep birlikte göreceğiz. Amacının tabii ki Luna Classic ve Luna'nın iyi yerlere gelmesi olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak da Binance T R'de yeni bir duyuru var. Bunlar da ilgilenen arkadaşlar için özellikle belirtmek istedim. Ethereum yatırma ve çekim işlemlerini arkadaşlar askıya alınacağını e, belirtiyorlar on beş Eylül tarihinde. E, bunlar da özellikle dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Gelişmeler, haberler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.